Tarihin izinden yine gidiyoruz efendim ve sizlerle beraber olacağımız süreç içerisinde açacağımız yeni sayfalardaki konularla musahabet edeceğiz ve sohbetimiz tarihle devam edecektir. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Sevgili izleyicilerim, geçen sayımızda Musul'un İngilizler tarafından işgal edildiğini söyledik ve orası boşaltıldığını ve Osmanlı askerleri artık o toprakları boşalttığını ifade etmiştik ve böylece de aynı zamanda Ali İhsan Paşa Dicle güçlerinin yenilmesinden ve esir alınmasından, orada büyük kayıp verdiğinden dolayı sürgün edildiğini ifade etmiştik ve Musul'un boşaltmasıyla artık Musul meselesi başlıyor. Musul meselesi uluslararası bir mesele haline geldi. Musul işgal edilmesiyle hürmetli izleyicilerimiz bugünkü Irak'ın sınırı içerisine alınmasıyla 25 Aralık 1055 tarihinden itibaren Irak'ta başlayan Türk egemenliğinin sona ermesi anlamına geldi. 1055 tarihinden o tarihe kadar, yani 863 sene Türk egemenliği Musul'un işgaliyle bitmiş oldu. Musul artık Irak diye bir toprağa katıldı ve böylece de İngiliz egemenliği buralarda başladı. Irak Türklerinin kaderini yakından ilgilendirir Musul meselesi. Biz Türkmenlerin, Irak Türklerinin ne adıyla adlandırırsanız adlandırın Musul meselesi oldukça önem arz etmektedir. O zaman Musul vilayeti diye bilinen Kerkük, Musul, Erbil, Süleymaniye illeri içine alan bölge uluslararası bir mesele olarak o tarihten itibaren 1918'in Musul işgalinden itibaren ortaya çıktı. Yani duali bir mesele oldu. Artık iki taraf arasında Osmanlı ve İngiliz arasından ziyade taşındı ve gitti uluslararası mahfillerde görüşülmeye.
Burada Türk egemenliği maalesef bitmiş oldu demin söylediğim gibi. Dünya siyasi edebiyatında Musul meselesi diye geçen Türkiye ile İngiliz arasında büyük çekişmeye yol açan bir kriz haline döndü. Bir ezme oldu daha sonra. Yani dünya edebiyatında Musul meselesi oldu. Dünyada bu iki tarafın arasındaki görüşmeler Musul meselesi değildi. Bu iki tarafın arasındaki mesele çok büyük çekişmelere, sıkıntılara ilerlediğim günlerde de yol açtı ve programımızın ilerlediği sürelerinde de inşallah sizlerle bunları paylaşacağız. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da diplomasi savaşa dönüştü Musul meselesi. Yani artık bu mesele bir diplomasi yön aldı. Diplomatik kanallarla artık görüşüldü. Yani silahlar sustu. Çatışmalar yoktu. İki taraf arasında sen saldır, ben savunum, ben saldırım, sen savunasan bu kalmadı. Diplomasi çekişmeler oldu. Aslında 100 yıldır Irak üzerinde yoğunlaşmıştır İngiliz sömürge politikası da. Daha önce hatta programımızın aracılığıyla da bunları konuşmuştuk. 1800'lerin başlangıcında nasıl Osmanlıların içine sızmağı düşündü İngilizler. Su kanalları açmak, tren rayları uzatmak, projeler almak hepsi de bugün için hazırlığıydı. Yani o sömürgeciliğin hazırlığı o dönemden başladı. 100 yıl öncesine dayandı sevgili izleyicilerim. Birinci Dünya Savaşı önce Osmanlı, Alman, Fransız ve Rus temsilcileri ile yapılan çalışmalar sonunda genel çizgileri ile bir şekilde ortaya çıkmıştı. Fransa var idi, Almanya var idi, İngilizler var idi, Osmanlılarla temaslar var idi. Ancak bunlar hepsi sonunda ne olduğunun, amacın ne olduğu ortaya çıkmıştı. Daha tabii birinci aşamalarında Osmanlılar da farkında değildiler bunlar neden bu kadar girişimde bulunurlar. Ama sonra ortaya çıktı. Tabii ki en sonuna İngilizler güçlü kaldılar. Burada bir meseleye işaret etmek isterim hürmetli izleyicilerimiz. Neden İngilizler bu kadar galibiyet getirdiler? Çünkü İngilizler bir sanayi devrimi yaptılar. Thevra sınaiye. Thevra sınaiye'den ne oldu? Buhar makineleri. Makine buhariye icat edildi. Önceden denizlerde, Akdeniz'de Türkler hakimiydi mesela. Akdeniz'de gümrük alırdılar gelen geçen gemilerden. Daha sonra devran döndü, İngilizler ortaya çıktılar. Neden? Çünkü makine ihtira ettiler. Osmanlılar ve diğer devletler yelkenle gemilerini yürütmek isterken onlar motorlarla, buhar motorlarıyla, kömürden çalıştırdıkları motorlarla gemilerini yürütürdüler. Böylece bu sanayi devrimi, Thevra Sınaiye bir üstünlük yaptı ve İngilizleri söz sahibi yaptı mantıkada. Fransa, hatta Almanya'da, Fransa'nın da bu konuda İngilizler geçtiler ve ilk icat edenler özleri oldular.
Buna göre İngiltere'nin Irak'ta menfaatleri Dicle ve Fırat üzerinde ulaştırma. İngilizler Dicle, Fırat'ta nakliyat yapmak istiyorlar. Bölgenin sulama imtiyazları petrolden %75 hisse olarak ifade edildi bu İngilizler için. Alman menfaatleri ise Irak'ta kara ulaşımı, yani nakil berri. Onlar nakil nehri, bunlar nakil berri. Onlar %75 hissadan isterler. Petrolden hisse isterler. Bağdat ve Basra limanlarının işletmesi ile de petrolda %25 hisse üzerinde de Almanlar istekleri vardır. Yani gerçekten %100 petrolü paylaşmışlardır İngilizlerden Almanlar. Sen buranı al, nehir taşımacılığını yap, ben karayolu taşımacılığını yaparım. Sen petrolden %75 alsan, ben %25 allam. Ne için %75 İngilizlere verildi? Çünkü en büyük savaşı bölgede yapan İngilizleriydi. O yüzden de İngilizlere %75 hisse uygun görülmüştür. Ancak sevgili izleyicilerimiz, Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'na katılması Orta Doğu bölgesinin ve bu arada Irak'ın bölünmesine yeni bir takım düzenlemeler yapılmasına yol açtı. Dünya Savaşı çıktı. Bu ittifaklar var. Biz petrolden bunca nispe istiyoruz. Sen nehir iletişimi, ben karayolu iletişimi. Bunlar hepsi ittifak olunuptu. Ancak Osmanlıların savaşa katılmaları ve bir takım alınan kararlar ittifaklar değişti. Yani düzenleri karıştı. Bu görüşmeler ve bir takım yeni düzenlemelere yol açtı. Yani görüşmeler yapıldı. Bu görüşmeler başlangıçta 1907 tarihinde Rus-İngiliz nüfusu bölgeleri anlaşmasına dayandırılmıştır. Rus da var meselede. Onunla da bir ittifaka geçildi. Sen de nasıl bölgeni alacaksan 1970'te orada da bir görüşmeler söz konusu olur. Savaşın ortaya koyduğu yeni statüler ile durumdan değişmiş ve toplantılar savaştan sonra da devam etmiştir. Yani savaş öncesi, işte hani diyoruz 1907, bu savaş öncesiydi. Bu savaş öncesi görüşmeler var. Ruslar da girip meseleye. Ben de pay isterim bölgeden. Birinci Dünya Savaşı meseleyi değişti. Görüşmeler hatta savaştan sonra da bu bölge üzerinde olduğu devam ettiği ifade edildi sevgili izleyicilerimiz.
Önce İngiliz, Rusya, Fransa, daha sonra İtalya ve en son olarak da Amerika'nın da katıldığı bu görüşmelerde ve yapılan anlaşmalardan Irak'ın kaderi üzerinde en etkili olan 9 ile 16 Mayıs 1916 tarihinde İngiltere ile Fransa arasında imzalanan Sykes-Picot Anlaşması olmuştur sevgili izleyiciler. Yani burada İngilizlerin aynı zamanda Rusya, Fransa, daha sonra İtalya, daha daha sonra da Amerika'da devreye geçiriyor. Ve Irak'ın kaderi üzerinde anlaşmalar yapıldı. Ancak bunun en etkilisi 9 ile 16 Mayıs 1916 senesinde İngiltere ile İngilizler ile Fransızların arasında imzalanan Sykes-Picot imzaladığı anlaşma en etkilisi olmuştur Irak kaderinde. Bu anlaşmaya göre, hürmetli izleyicilerimiz, Sykes-Picot'a göre Suriye'nin Akka'dan itibaren kuzeye doğru bütün bölgesi Beyrut dahil Adana ve Mersin bölgeleri Fransa'nın olacaktı. Bölgeni bir pasta kimin aralarında bölüşürler artık. Tekrarlıyorum. Suriye Akka'dan itibaren kuzeye doğru bütün bölgesi kuzeyin Beyrut dahil Adana ve Mersin bölgeleri de bunlar hepsi Fransa'nın. Bağdat, Basra arasındaki Dicle ve Fırat bölgeleri de İngiltere'ye kalacaktır. Bağdat, Basra bölgesi arası bunlar İngiltere'nindir. Geri kalan topraklarda bir Arap devleti veya Arap Devletleri Federasyonu kurulacaktır efendim. Çok az bir yer kalır. O yeri de Arap ülkesi yapırlar. Bir Arap Federasyonu, İttihat yapırlar oralarda. O Sykes-Picot Anlaşması bunu ifade edirdi. Ancak bu Arap devleti Akke, Kerkük çizgisinin kuzey kısmı Fransız, güney kısmı da İngiliz nüfusu alanlarında bulunacağını anlaşılmıştır. Yani bunlar bölürler. Böldükleri Arap ülkesi dedikleri, Arap bölgesi dediklerinin de kuzeyi, güneyi İngiliz ve Fransızların egemenliğine geçecektir. Güneyi İngilizlerin, kuzeyi Fransızların egemenliğinde. Yani orası da onun kontrolünde yürütülecekti. Öyle özgür bir devlet kurup da git ne halı varsa gör diye bir şey yoktu. Ancak bu Arap devletleri böylece de yani çok kukla bir şekilde kurulmuş oldu daha sonra.
Ayrıca İskenderun serbest liman olacak. Filistin'de uluslararası bölge kabul edilmiştir. Filistin Yahudilere terk edilsin diye hiç kimsenin egemenliğine girmeyecektir. Uluslararası bir bölge olarak kabul edilir. Onun yanında İskenderun'da serbest bir liman, Mina Hor, orası da bela kalacaktır. Bu anlaşmanın ardından Bolşevik ihtilali, Çarlık diplomasisinin bütün gizli belgelerini açığa düşürttü. Bu bölge ihtilal oldu. Bolşevik ihtilali dediğimiz Bolşevik ihtilali ve Çarlık diplomasisi başladı o dönemlerde. Bunlar neden görüştükleri, neden bu temasa geçtikleri orada ortaya çıkıyor. Yani gerçek meseleler ortaya çıkmaya başladı. Arap ve özellikle de Şerif Hüseyin için büyük hayal kırıklığı yaratmıştır. Niyetlerin ne olduğu ve amaçların söylenenlerden çok farklı bir mesele olduğu ortaya çıkır, keşfoluyor yavaş yavaş. Şerif Hüseyin burada hayal kırıklığına uğrur. İngiltere'nin oyunlarını bütün çıplaklığı ile ortaya koyuldu bu dönemde. Aslında Birinci Dünya Savaşı'nın çıktığı ilk günlerden itibaren İngiltere Osmanlı Devleti arkadan vurmak için bütün Arap alemini bu devlete karşı ayaklandırmaya çalışırdı. Osmanlı'nı sırttan vurmak isterler. Bu yörelerde savaşlar yanında içten de bir savaş açmak isterler. Osmanlıları sırttan vurmak için ne yapırlar efendim? Milleti ayaktan ayaklandırmak isterler ve yanlarına almak isterler. Bunun için de Mekke Şerifi Hüseyin ile temasa geçirdi. Tabi bunların büyükleriyle ara kurmak lazım ve bunların büyükleriyle oturup konuşmak lazım ki milletler yanına alasın diye. Böylece temasa geçirler ve temasta karşılarında oturan İngilizlerden oturan Şerif Hüseyin oluyor. Böylece Şerif Hüseyin'in Hicaz'ın bağımsızlığı elan etmek istemesi ve hilafetin de padişahtan alınması yolunda İngiltere'nin kendisine yardım etmesi şart koşulmuştur. Şerif Hüseyin deyir, siz bana yardım edin, devletimi kurun, padişahlardan, Osmanlılardan her şeyi alım, onları zayıf düşürdüm, şunu yapın, bunu yapın, siz bana destek verin, ben sizi yanınızdayım. Bunun üzerine İngiltere işin üstüne düşmekten vazgeçmişti biraz. Bunun üzerine de Hüseyin Osmanlı hükümetine başvurarak Hicaz Emirliği'nin babadan oğula geçmek üzere kendisini emir olarak göstermek istedi. İngilizler Şerif Hüseyin'in istediğine fazla düşmediler. Ha, siz bana destek verin, padişahı düşürağın, şunu benim bölgede işte kral yapın, krallığımı elan edin. Onlar buna fazla düşmediler. Bu defa ne yaptı Şerif Hüseyin? Osmanlılara gitti. Dedi gelin siz bana destek verin. Emirlik babadan oğula geçsin ve ben bu bölgenin emiri oğlum demiştir. Bu isteği Osmanlılar tarafından da kabul edilmedi sevgili izleyicilerimiz. Osmanlılar da reddettiler. Daha sonra savaşın gün geçtikçe şiddetlenmesi <coughs> üzerine İngiltere Şerif Hüseyin ile anlaşma çabasını artırdı. Osmanlılardan savaş var. Bu da millete ihtiyacı var İngilizlerin de. Ne yapsın? Gitti Şerif Hüseyin'le görüşmek için çabalarını arttırdı. Artık özü de ister Şerif Hüseyin'le bir masaya otursun. Mekke Şerifi Hüseyin bütün Arap Yarım Adası ile bütün Suriye ve Irak içine alacak bağımsız bir devlet kurulmasını ve başına da kendisinin getirilmesini ister. Bakın, dili bir bağımsız devlet kurağın. Suriye'nin içersin, Irak içinde olsun ve bunun da başına men gelim. İngilizlerden bunu konuşurum. Kendisinin de gelmağını ister. 1915 yılı içinde yapılan uzun görüşmelerden sonra İngiltere ile Hüseyin arasında 1916 yılında ve bu yılın Ocak ayında, daha doğrusu en tespit edilen Ocak 1916 ayında 16 senesinde bir anlaşma imzalanır. Şerif Hüseyin artık İngilizlerden bir anlaşma imzalar. İngiltere'nin Hüseyin ile yaptığı anlaşmadan sonra Sykes-Picot anlaşmasını Fransa ile imzalar. İngiliz Şerif Hüseyin'den sonra Fransa ile Sykes-Picot'u imzalar. Arapları açığa oyuna gösteriyor. Bu anlaşma imzalandı ve Arapların bir oyuna geldiği ortaya çıkıyor. Yani bilirler ki bir oyuna geldiler ve İngilizlerin niyetinin çok farklı olduğunu burada sezirler Araplar.
İngiltere'nin Şerif Hüseyin'e oynadığı oyun bu kadarla da kalmadı. Yani Sykes-Picot'da olan anlaşmalar oyun idi Araplar içinde. Ancak İngilizler bununla yetinmediler. Bir yandan da Necid Emiri İbn Suud ile de görüşmeye geçtiler. Yani ikili oynar İngilizler. Bir Şerif Hüseyin'le, bir Necid Emiri İbn Suud ile de aynı şekilde anlaşmaya geçtiler ki milleti tabi etsin, yanlarına alsın, Osmanlıların karşısına dursun ve ona vaatler verildi. Bu görüşmelerin sonunda İbn Suud ile İngiltere arasında 1915'te bir anlaşma imzalanıyor sevgili izleyicilerimiz. İmzalanan bu anlaşmaya göre İngiltere Necid toprakları ve Kuveyt hariç Basra Körfezi'nin güney kıyılarında İbn Mesud'un bağımsızlığını tanıdı. Artık İbn Suud affedersiniz, oralarda bağımsızdır. Bağımsızlığını ilan edir. Tabii Kuveyt hariç. Kuveyt'i vermiyor. Çünkü Kuveyt çok zengin bir petrol bölgesidir. Ona bir özel mesele. Onu çıkardın anlaşmadan. O İngilizlere ait bir meseledir. Orası böylece bağımsızlığını şeye verir, İbn Suud'a verir. Tabii halbuki bu toprak üzerinde Şerif Hüseyin'in egemenliği tanınmıştır daha önce. Yani bir taraftan daha önce Şerif Hüseyin'e vermişlerdir sözü. Şimdi de gelip İbn Suud'dan bu defa anlaşmaya geçirler. Burada işte aşiretler bir kere birbirine düşmek riskine girdiler. Ancak Basra Körfezi'nde İngiltere'yi rahat bıraktığı için İngiliz ordusunun Irak'taki işgalleri çok kolaylaştırılmıştır. Bu anlaşmalar neticesinde gerçekten İngilizlerin işgali daha da ilerlemesi, Osmanlı Devleti'ne karşı uyguladığı politikalar kolaylaştırılmıştır. Yani bir zenginlik kazanmışlardır bu meselede. Şerif Hüseyin ise bu durumun karşısında 1916 yılının Hüzeyran ayında Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. 1916'da. Şerif Hüseyin resmen ondan önce Osmanlılar'da yedirdi. Bazı istekleri var idi. Ama 16 senesinde aslan ilan etti savaşı ve ilişkisini tamamen kesti. Ekim 1916'da kendisini Arabistan kralı ilan etti. Öz-özünü tabi gücünü İngilizlerden aldı. 1916'da özünü Arabistan kralı, yani Melik Arabistan, o Arabistan bölgesi Meliki İngiliz hükümeti tarafından hemen tanındı. İlan etti öz-özünü Melik ve bölgede de Melik olarak, kral olarak da tanındı Şerif Hüseyin.
Sevgili ve erdemli izleyicilerimiz, Rusya'nın çökmesi ve Amerika'nın da Haziran 1919'da Şam Konferansı'ndan sonra Orta Doğu politikasından çekilmesi, İngiltere'nin bölgede mutlak otorite, sulta haline gelmesine yaradı. Bu dönemlerde 1919'da Haziran ayında Rusya bölgeden artık çekildi. Şimdi Britanya, İngiltere bölgede artık özgür, söz sahibi oldu ve otorite kendisinde, sulta özündeydi. Ha zaman oldu bu? Şam Konferansı'ndan sonra. Bu konferansta, yani Şam Konferansı'nda Irak temsilcileri Deir ez-Zor, Diyarbakır, Musul ve Muhammere'yi içine alan bağımsız bir Irak Krallığı'nın kurulmasını, bu krallığa Hicaz Şerifi oğulları Abdullah veya Zeyd'in getirilmesini, iç işlerine karışmasını, Milletler Cemiyeti'ne bırakılan rafız veya red konusunu reddini önermiştir. Konferanslar devam ediyor Musul üzerine. Herkes paylaşır. Bu sevgili izleyicilerimiz, bu Şam konferansında da Rusya'nın bölgeyi terk etmekte de Osmanlılar için bir şans oldu. Bölgede daha da egemenlik olmakları için. Deir Zor, Diyarbakır, Musul, hatta Muhammer'da konudadı. Bu krallığa Hicaz'ın da Şerif oğulları Abdullah ve Zeyd'in emrine terk edilmesi ve iç işlerine kimsenin karışmaması, Milletler Cemiyeti'ne de gidilmeyi, orada görüşmeyi, bu defa Musul meselesinin, Irak'taki olayların uluslararası bir mahfilde görüşmeyine sebep oldu ve duali bir meseledir. Ancak anlaşmaya varılmayınca konferans bir sonuç elde etmeden dağıldı. Şam konferansı da sadece Rusların ortadan çıkmağıyla bitti. Ancak hiçbir anlaşma olmadı ve Şerif Hüseyin böylece 1916'da Osmanlı dönem yönetimine karşı gerçekten düşmanlığını ilan etti ve savaş ilan etti ve İngilizlerin safında yer aldı. Nihayet 24 Nisan 1920'de San Remo'da toplandı müttefikler. Milletler Cemiyeti yasasının 24. maddesinin kendilerine tanıdığı tafviz haklarının kullanılması ve sınırları konularında orada anlaşıldı. Hudutlar çizildi. 1920'de, 24 Nisan 1920'de San Remo'da görüşüldü ve orada hudutlar çizilmeye başladı ve böylece de oradan ittifaklar devam edir.
Sevgili ve erdemli izleyicilerimiz, bugün bize ayrılan süre yine dolmuş bulundu. Ele aldığımız konuları, sizlerle paylaştığımız tarihi yaprakları kaldığımız yerden gelecek hafta önümüzdeki sayıda, programda inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve Musul meselesinin uluslararası mahfillerde görüşmesi konularına detaylı bir şekilde girip ve üzerinde duracağız. O güne kadar bizleri bekleyin efendim. Şen ve esen kalınız. İyi günler efendim.